Semih, gelin haftanın öne çıkanlarına birlikte göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Spor dalları, futbol heyecanı. Önce sporla başlayalım. Premier Lig'de bu hafta sonu önemli maçlar ve sıcak gelişmeler var. Leicester City, Chelsea. Leicester'ın yeni teknik direktörü Maresca, eski takımı Chelsea'ye karşı sahada olacak. Chelsea tarafında James sakatlığı nedeniyle kadroda yok. Tahminimiz mi? Chelsea'nin maçı 2-1 kazanması bekleniyor. Bakalım sonuçlar bu öngörüyü doğrulayacak mı? Manchester City, Tottenham. Her iki takım da geçtiğimiz haftaki yenilgilerin ardından toparlanmaya çalışıyor. City'de Kovacic, Tottenham'da ise Romero sakat. Tahminler City'nin 3-1 galip geleceği yönünde. Mücadeleye hazır olun. Liverpool, Southampton. Liverpool'da Alisson sakatlığı nedeniyle sahada olmayacak, ancak Van Dijk tamamen hazır. Kırmızılar için bu maç kritik. Arsenal, Nottingham Forest. Arsenal ev sahibi avantajını kullanarak Forest karşısında net bir galibiyet almayı hedefliyor. Londra ekibinin taraftarları maç günü coşkulu bir atmosfer yaratmaya hazırlanıyor. Crystal Palace, Aston Villa. Palace'ta Eze'nin sakatlığı büyük bir kayıp. Ancak Villa, son dönemdeki formuyla deplasmanda da etkili olabilir. Bu maçın sürprizlere açık olduğunu söyleyebiliriz. Romero, sakatlıktan kurtulma yolunda ilerliyor. Dönüşü Spurs savunması için kritik önemde. Chelsea'nin teknik direktörü Maresca, takımda uzun vadeli planlar yapmaya kararlı. İngiltere ile Japonya arasındaki dostluk maçında John soğuk algınlığına rağmen sahada olacak. Bölüm 2. Haberler, Fırtına Bert ve güncel gelişmeler. Sporun ardından şimdi haberlere geçelim. İngiltere'nin dört bir yanında etkili olan Fırtına Bert, hayatı durma noktasına getirdi. Fırtına Bert İngiltere'yi vurdu. Şiddetli rüzgarlar, yoğun yağmur ve kar yağışı ülke genelinde hayatı olumsuz etkiliyor. Bazı yollar kapandı, tren seferleri iptal edildi. Yetkililer, zorunlu olmadıkça seyahat edilmemesi konusunda uyarıda bulunuyor. Evde kalmak ve güvende olmak her zamankinden daha önemli. Yerel haberler. Güney Londra'daki Motspur Park FC, izinsiz ağaç kesimi nedeniyle yerel konseyden tepki alıyor. Kulüp, Morden Park'taki çevreye zarar verdiği iddiasıyla toplantıya çağrıldı. Çevre bilinci, topluluklar için her zamankinden daha önemli. Eğlence, Stick the Dancing heyecanı.
Gündemin biraz daha eğlenceli bir köşesine geçelim. Dans severler buradaysa dikkat kesilsin. Bu hafta sonu Stick.com Dancing'de Sambathon zamanı. Yarışmacılar yüksek enerjili samba performanslarıyla cumartesi akşamına damga vurmaya hazırlanıyor. Favoriniz kim? Takipte kalın ve oylamayı unutmayın. Ekler, yaşam ve stil. Hayatı kolaylaştıran ipuçları ve trend öneriler bu bölümde. Ev ve bahçe. Ev sahipleri için en iyi alet takımları listesi hazırlandı. Hafta sonu projeleri için doğru ekipman çok önemli. Güzellik. Cildinizi parlatacak en iyi renkli serumları keşfetmek ister misiniz? Cilt bakımı trendleri hız kesmeden devam ediyor. Sağlık. İyi bir gece uykusu için en iyi sıkı yastıklar önerildi. Uykunun sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmaz olduğunu unutmayın. Motor. Royal Enfield Guerrilla 450 modeli, şehirde ve kıvrımlı yollarda sürüş keyfi arayanlar için şık bir roadster olarak öne çıkıyor. Bu yeni model, motosiklet tutkunları için oldukça cazip. Bölüm 5, Röportaj Davina McCall ile hayat üzerine. Son olarak, dikkat çeken bir röportaja yer veriyoruz. Davina McCall, yaşam üzerine ilham verici açıklamalarda bulundu. İyi hayat zor, bu yüzden kendimi beni öven kadınlarla çevreliyorum. McCall'ın pozitiflik ve dayanışma mesajları, dinleyenlere motivasyon kaynağı olabilir. Bugünlük bu kadar. Sporun, haberlerin ve hayatın içinden konularla dolu bir yayının daha sonuna hoş geldiniz. Bugünkü bölümde, küresel siyasetin tansiyonunu yükselten kritik gelişmeleri, spor dünyasındaki kıyasıya mücadeleleri ve kültür dünyasında yaşanan sürpriz olayları masaya yatıracağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öne çıkan başlıklarımız arasında Putin'in Batı'ya yönelik sert uyarıları, BM'nin tarihi bir anlaşma için attığı adımlar, Amerika Birleşik Devletleri siyasetinde suların bir türlü durulmaması ve iklim krizine dair dikkat çeken gelişmeler yer alıyor. Her birini detaylarıyla ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk konumuz, dünya gündemini sarsan Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın Dnipro şehrine yönelik yeni bir füze saldırısının Batı'ya bir misilleme olduğunu açıkladı. Saldırıda kullanılan deneysel Oreşnik füzesi, Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere yapımı silahlarla Rusya'ya düzenlediği saldırılara karşı bir yanıt olarak gösteriliyor. Putin, yalnızca bu saldırıyla yetinmeyeceklerini ve hipersonik balistik füzelerle daha fazla saldırı düzenlemeyi planladıklarını belirtti.
Bu açıklamalar, Batı ülkeleri ve NATO'yu alarma geçirirken, küresel bir çatışma ihtimali her geçen gün daha yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Putin'in bu açıklamaları, Rusya'nın savaşın kontrolünü ele alma çabası olarak mı yorumlanmalı, yoksa bu daha geniş bir savaşın başlangıcı mı? Uzman görüşlerini ilerleyen dakikalarda paylaşacağız. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, insanlığa karşı suçları önleme ve cezalandırma konusunda bir antlaşma için müzakerelerin başlatılmasına onay verdi. Bu gelişme, uluslararası hukukun güçlenmesi adına önemli bir dönüm noktası. Karar, Rusya'nın süreci raydan çıkarma çabalarına rağmen kabul edildi ve insan hakları ihlalleriyle mücadelede yeni bir sayfa açıldı. Ancak, antlaşmanın uygulanabilirliği ve bu süreçte hangi ülkelerin aktif rol alacağı merak konusu. Bu kararın pratikte bir etkisi olacak mı? Yoksa uluslararası hukuk yine kağıt üzerinde kalan bir sistem olarak mı kalacak? Amerika Birleşik Devletleri siyasetinde yine hareketli bir hafta geride kaldı. Donald Trump'ın ekibi, kabine seçimlerini onaylamayan senatörlere karşı Elon Musk'ı sosyal medya üzerinden bir silahı olarak kullanma tehdidinde bulundu. Bu durum, Trump'ın parti içindeki muhalefeti bastırma girişimlerinin bir uzantısı olarak değerlendiriliyor. Öte yandan, Trump'ın yargılanmasıyla ilgili beklenen cezalandırma süreci belirsizliğini koruyor. Ceza açıklamasının ertelenmesi, siyasi arenadaki tansiyonu artırıyor. Trump'ın ikinci bir dönem için Beyaz Saray'a dönmesi, otoriter bir yönetim anlayışını mı beraberinde getirecek? Eski Fox News sunucusu Bill O'Reilly'nin Trump'ın gücü yoğunlaştıracağı yönündeki yorumları, bu soruyu akıllara getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde göçmenlik politikalarına yönelik eleştiriler bitmiyor. Teksaslı Cumhuriyetçi temsilci Beth Van Duyne, Biden'ın iç güvenlik sekreterinin yasadışı sınır geçişlerini önleyemediği için cezai suçlamalarla karşı karşıya kalması gerektiğini belirtti. Spor dünyasına geçelim. Hindistan'ın hızlı atıcısı Jasprit Bumrah, Avustralya'ya karşı tarihi bir performans sergileyerek kalp testinde rakip takımı sadece 104 sayıyla sınırladı. Hindistan ve Avustralya arasında oynanan Border Gavaskar Kupası, kriket dünyasında heyecanı zirveye taşıyor. İki dev takım arasındaki rekabetin geçmişi, bugünkü mücadeleyi daha da anlamlı kılıyor. Bu serinin sonunda kriket dünyasının lideri kim olacak? Broadway'den üzücü bir haber, Elton John'un Tammy Faye müzikali, sadece 5 gün sahnede kaldıktan sonra kapanacağını açıkladı.
Yüksek bütçeli bu yapım, izleyici ilgisini çekmeyi başaramadı. Öte yandan Cher, 78 yaşında ilk kez bir güzellik kampanyasının yüzü oldu. Cher, EBLVVE of Cold Back Time gibi hit şarkılarının yanı sıra bir ikon olarak hala kültür sahnesinde güçlü bir varlık sergiliyor. Fırtına Bert, İrlanda'da büyük çaplı sel ve elektrik kesintilerine neden oldu. Öte yandan, İngiltere'nin Suffolk sahilinde doğan ilk gri fok yavrusu, bu yılki üreme sezonunun başladığını müjdeledi. İş dünyasında dikkat çeken bir diğer başlık, bağırsak sağlığı üzerine çalışmalar yapan Doktor Tim Spector'un mikrobiyom devrimindeki öncülüğü. Geniş bir yelpazede başlıkları ele alacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Enerji Forumu'nda yaptığı konuşmada, Türkiye'nin enerji bağımsızlığı hedeflerine vurgu yaptı. Akkuyu Nükleer Santrali'nin 2025 yılında devreye alınacağı ve ülkenin enerji maliyetlerini ciddi şekilde düşüreceği belirtildi. Santral, Türkiye'nin elektrik ihtiyacının %10'unu karşılayacak. Ayrıca Sakarya gaz sahasındaki günlük üretimin 10 milyon metreküpe çıkarılması hedefleniyor. Erdoğan, doğalgaz depolama kapasitelerinin artırılması ve enerji arz güvenliğinin sağlanması için yapılan yatırımları da detaylandırdı. Bunun yanı sıra, Türkiye'nin enerji otoyollarıyla doğudan batıya bir köprü olacağı ifade edildi. Rusya-Ukrayna savaşı tüm dünyanın gündeminde. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in balistik füze testleri ve NATO ülkelerine yönelik tehditleri, uluslararası arenada tansiyonu yükseltti. NATO, acil bir toplantı kararı aldı ve Türkiye'nin bu toplantılardaki aktif rolü dikkat çekti. Balkanlarda artan gerginliklerin Türkiye ekonomisine ve enerji koridorlarına olası etkileri de gazetenin analizlerinde öne çıkıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Batı'nın müdahaleci politikalarını eleştirerek Türkiye'nin bölgesel krizlere karşı bağımsız bir duruş sergilemeye devam edeceğini belirtti. Ekonomide gözler Merkez Bankası'nın faiz indirimine çevrildi. Politika faiz oranı %50'ye çekilirken, Türk lirasının değer kazanması için sıkı para politikalarının sürdürüleceği açıklandı. Döviz rezervleri artırılarak enerji maliyetlerinin ekonomi üzerindeki baskısı azaltılmaya çalışılıyor. Güneydoğu Anadolu Projesi, KAP, kapsamında 12 milyar liralık yeni yatırımlar planlandı. Bölgedeki tarım, sanayi ve turizm sektörleri bu yatırımlarla canlandırılacak.
GAP'a yönelik bu adımlar, Türkiye'nin bölgesel ekonomik kalkınma stratejisinin önemli bir parçası. Ayrıca Ticaret Bakanlığı, yüksek gıda fiyatlarına yönelik denetimlerini sıkılaştırdı. Özellikle turistik bölgelerdeki otellerin fiyat politikaları mercek altına alındı ve ceza süreçleri başlatıldı. Sağlık Bakanlığı, sigara ve elektronik sigara kullanımı ile ilgili çarpıcı veriler paylaştı. Sigara kullanımının akciğer kanseri riskini 20 kat artırdığı, elektronik sigaraların ise bu riski 80 kat yükselttiği açıklandı. Uzmanlar, özellikle gençleri hedef alan bu ürünlerin ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını vurguluyor. Radyoloji uzmanları, düşük doz tomografi yöntemlerinin akciğer kanserinde erken teşhis için hayati öneme sahip olduğunu belirtti. Erken teşhis teknolojilerine yapılan yatırımlar, Türkiye sağlık sisteminin önceliklerinden biri olarak öne çıkıyor. Milli Eğitim Bakanlığı, Öğretmenler Günü kapsamında birçok indirim kampanyası düzenledi. Beyaz eşya, elektronik ürünler ve kitaplarda %25'e varan indirimler sunuldu. Eğitimde fark yaratan öğretmenler, Ankara ve İstanbul'da düzenlenecek özel törenlerle ödüllendirilecek. Bu yılki temada, öğretmenlerin fedakarlıkları ve eğitimdeki katkılarının altı çiziliyor. Gazeteye göre, öğretmenlerin kariyer gelişimine yönelik yeni projeler yolda. Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atanması, muhalefet partileri tarafından yoğun şekilde eleştirildi. CHP ve Deva Partisi, bu durumu demokrasiye müdahale olarak nitelendirerek ortak bir protesto düzenledi. Yerel seçimlere yönelik stratejik planlamaların da bu bağlamda hız kazandığı belirtiliyor. Doğu Anadolu bölgesinin zengin mutfak kültürü gazetede geniş yer buldu. Erzurum'un kağıt kebabı, Malatya'nın perde pilavı ve Trabzon'un karalahana sarması gibi yöresel tatlar tanıtıldı. Bu tür içerikler, Türkiye'nin gastronomi turizmini destekleyecek önemli bir değer olarak görülüyor. 2024 yılında 2000 megawattlık yeni rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları planlandı. Türkiye'nin enerji üretim kapasitesinin 4 katına çıkarılması hedefleniyor. Gabardan'daki petrol keşifleri ise enerji maliyetlerini düşürmek için atılan önemli bir adım olarak değerlendirildi. Türkiye-Macaristan maçı öncesi milli takımımızın performansı ve stratejisi analiz edildi. Bunun yanı sıra Uludağ, Harp Okulu'nun Kurtuluş Öyküsü, kadın hakları mücadelesi ve Refik Anadolu'nun uluslararası alanda olduğu gibi önemli konulara değineceğiz. Ayrıca ekonomi ve toplumun sosyal adalet arayışa dair analizler de sizi bekliyor.
Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kılıçdaroğlu tarihi duruşması. Ankara'da tarihte değil güçlenen bir duruşma yaşandı. Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 11 yıl hapis ve siyasi yasak talebiyle mahkemede savunmasını yaptı. Savunmasında, Türkiye'nin hukuk sisteminde keskin eleştirilerde bulunuldu ve şu sözlerle dikkat çekildi. İyi hırsız hırsızlar için buradayım. Rüşvet, zimmet ve vatana ihanetten mahkemeye çıkamayan. Ne mutlu ki mahkemede alnının akışıyla bulunmuyorum. Kılıçdaroğlu ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs ve Ege'de taviz verebileceğine dair bir iddia ortaya koydu. Bu iddia, yalnızca duruşma salonunda değil, ülke genelinde yankı buldu. Savunması sırasında onu desteklemek için binlerce vatandaş Ankara Adliyesi önünde toplandı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve diğer anlaşmazlıkların da duruşmaya katıldı. Harp Okulu'nun kurtuluş hikayesi. Şimdi sizi 1960'lı yıllara yönlendiriyoruz. Rahmi Turan ve Emin Çölaşan'ın yazılarında dikkat çekilen bir hikaye var. 1962 ve 1963 yıllarında darbecilikle suçlanan 1452 Harp Okulu öğrencisinin yaşadığı dram. Bu raporda Albay Talat Aydemir'in darbe girişimini desteklediği, tutuklandığı ve eğitim haklarından alınmıştı. Ancak dönemin Başbakanı İsmet İnönü, bu gençlerin hayatını kurtarmak için büyük bir çaba sarf etti. Öğrenciler, özel sınavlarla üniversitelere yerleştirildi ve topluma dönüştürüldü. Bugün aynı baskıların genç subaylar ve teğmenler üzerinde tıslandığı yönünde eleştiriler yapılıyor. Bu olay, Türkiye'de adaletin nasıl yaşandığına dair derin bir sorgulama gerçekleştiriyor. Kadın hakları ve şiddetle mücadele. Kadın cinayetleri mutlulukla evinde kanayan yarası olmaya devam ediyor. İzmir'de bir kadın evinde vahşice öldürüldü. Aksaray'da ise bir başka kadın eşinin saldırısına kurban gitti. Bu olaylar, kadınların takip edilmesi için daha güçlü adımların atılmasının bir kez daha gözlerin önünde seriyor. Öte yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Hakları Araştırma Komisyonu'na bir erkek milletvekilinin başkan atanması tartışmaları alevlendi. Kadın hakları mücadelesinin demokraside şekillenmesini eleştiren birçok muhalefet milletvekili, bu durumu ironik olarak nitelendirdi. Ekonomi ve iklim zirvesi. Ekonomiye süt kritik bir haberimiz var. Merkez Bankası, kısa vadeli mevduat zorunlu karşılık oranlarını düşürerek kredi faizlerini dolaylı olarak artıracak bir düzenleme yaptı.
Bu kararın piyasadaki gelişmeleri günlerde daha nettir. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü'de düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'ne 1860 kişilik bir heyetle katılması, muhalefetin sert eleştirilerine neden oldu. Ali Babacan, bu durumu israf olarak nitelendirdi ve Türkiye'nin karbon ayak izi konusunda daha dikkatli olması gerektiğini belirtti. Sanat dünyasında sevindirici bir gelişme var. Dünyaca ünlü medya sanatçısımız Refik Anadolu'nun yapay zeka ile hazırladığı eseri, Venedik Bienalinde sergilenecek. Türkiye'nin ilk kalıcı yapay zeka sanat eseri olan bu çalışma, kültürel boyutumuza ışık ve renklerle yansıtılarak uluslararası bir başarı imza atıyor. Refik Anadolu, Türk sanatının dijitalleşme yolunda nasıl bir devrim yaptığını bir kez daha kanıtladı. Sağlık köşemizde bugün migren ve kahve ilişkisini ele alıyor. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Derya Uludüz, kahvenin bazı patlamalarını tetiklediğini, bazılarında ise ağrıyı hafiflettiğini söyledi. Kahve tüketiminin kişisel toleransa göre ayarlanması vurgulanıyor. Ayrıca LÖSEV'in İstanbul'da inşa etme masrafının karşılanması için devlet desteği bekleniyor. Lösemili çocuklar için bu hastanenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Evet sevgili dinleyiciler, bugün Sözcü gazetesinden dikkat çeken manşetleri ve köşe yazılarını birlikte inceledik. Adalet arayışından kadın haklarına, ekonomi politikalarından sanat başarılarına kadar geniş bir yelpazede sizlerleydik. Bir sonraki bölümde yine Türkiye'nin ve dünyanın dağıtımını konuşmak üzere burada olacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Baskıcı yasa teklifleri. Türkiye'de siyasal ve toplumsal yaşamın ona verdiği izinleri baskıcı yasa teklifleri gündemde. Mecliste görüşülen yasa tasarıları, belediyelerin yetkilerini merkezi hükümete devrediyor. Örneğin imar politikalarını düzenleme yetkisi, bakanlıkların kontrolüne bırakılıyor. Ayrıca, bekçilere üst araması gibi geniş yetkiler arasında iç güvenlik düzenlemesi yasalaştı. Kayyum atamaları. Dersim ve Ovacık belediyelerine kayyum atandı. Halkın oylarıyla seçilen başkanlar, parlamentonun tamamlanmasından görevden alındı. Bu durum, halkın iradesine yönelik bir darbe olarak değerlendiriliyor. Deprem bölgesindeki belirsizlik. Malatya'da deprem sonrası başkanlık başkanlığı. Esnaf iş yapamazken, kaybolan 30 çocuk 75 depremzede mevcuttu. Aileler, özet arama çalışmaları yapılmadığı için tepkili. Gazetecilere baskı. Fatih Altaylı ve İsmail Saymaz gibi gazeteciler hakkında soruşturmalar açılırken, MHP'li vekillerin altın kaçakçılığı iddiaları üzerine hiçbir işlem yapılmadı. Gazetecilere yönelik yargılama baskısı artmaya devam ediyor.
Bu inançlar, Türkiye'de özgürlük özgürlüğü, adalet ve demokrasi açısından kritik bir dönemde gelişini gösteriyor. Halkın direnişi ise bu uygulamalara karşı en büyük umut olarak öne çıkıyor. Türkiye'de yılbaşından bu yana kapanan şirket sayısı 21 bini aştı. Özellikle ticaret ve inşaat sektörleri bu şekilde çalışan en fazla etkilenen kullanıcılar oldu. Türkiye ekonomisi zor bir dönemde duruyor, işçiler ve esnaflar mücadele ediyor. Çayırhan Termik Santrali'nin özelleştirilmesine karşı madencilerin direnişine. İndüstriyel Sendikası temsilcileri, haklarının savunması konusunda küresel bir dayanışma gösterisi yaptı. Sermayeye karşı birleşik bir mücadele hattı oluşturuyoruz ifadeleri dikkat çekti. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti, enerjinin bağımsızlığı savunusuyla korsanlıkları meşrulaştırmaya çalışıyor. Ancak özelleştirme politikalarının iş güvenliği ve kamu varlıklarının korunması açısından ciddi risklerin olduğu belirtiliyor. Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hırsız dediği için yargılanıyor. Kılıçdaroğlu, gerçekleri dile getirdiğim için pişman değilim dedi. Sol Parti, 30 Kasım'da düzenlenecek Geçinemiyoruz miting desteğinin programında bulunuyordu. Ancak ekonomik krizlere karşı emekçilerin tepkileri ortaya çıkıyor ve önemli bir fırsat olarak görülüyor. Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik uzun menzilli füze saldırılarına balistik füzelerle yanıt verildi. Putin, savaşın küresel bir boyutta olduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri ise Ukrayna'ya haklarının artırılacağını duyurdu. Kuzey Kore'den nükleer uyarı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Amerika Birleşik Devletleri'nin düşmanca ilişkilerinin nükleer savaş riskiyle karşı karşıya geldiğini söyledi. Almanya'da aşırı sağ karşı mücadele. Almanya'nın Thüringen'in dağıldığı aşırı sağcı AfD partisinin dışlandığı yeni bir hükümetin kurulması. Bu, Avrupa'da yükseliş aşırı şiddetli karşı önemli bir adım olarak görülüyor. Altan Erkekli'ye Onur Ödülü. Uluslararası Ankara Tiyatro Festivali'nde usta oyuncu Altan Erkekli, Onur Ödülü'ne layık görüldü. Tiyatro dünyasında bu ödülle bir kez daha Altan Erkekli'nin başarılarını kutladı. Vefat haberi. Yazar ve çevirmen Nazar Büyüm, 80 yaşında hayata gözlerini yumdu. Edebiyat dünyasında büyük bir değer kaybetti. Siyaset ve toplum. Yazarlar, Türkiye'nin otoriterleşen gücü, medya üzerindeki baskıları ve deprem sonrasında yaşanan adaletsizlikleri ele geçirdi.
Öne çıkan bir yazı, bu topraklarda feminizm kavramı yokken bile kadınlar özgürlükler için mücadele ediyordu başlığıyla Türkiye'deki kadın hareketinin köklerini inceledi. Uluslararası perspektifler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi kutuplaşma, eğitim düzeyi ve seçim tercihleri üzerinden analiz edildi. Parti Demokrat'ın işçi sınıfından kopuşunun sonuçları değerlendirildi. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle Türkiye'nin haberlerinden dünya haberlerine, ekonomiden sanata kadar geniş bir yelpazede Bir Gün Gazetesi'nin 23 Kasım 2024 tarihli sayısında. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcastimizde seçildik. Hoşça kalın ve dayanmakla kalın.